Ne yaparsın kızım?
Pat yapayım.
Pat yaparsın. Nasıl yaparsın?
Yapayım. Pat.
Peki başka ne yaparsın arıya?
Git buradan yiyeyim.
Git buradan dersin. Başka? Kızar mısın?
Dışarı.
Kızarsın. Sonra arıya ne yaparsın?
Pat yapayım.
Aferin kuşuma. Aba arıdan ne yapıyor? Korkuyor mu?
Çocuğu.
Söyle aba korkma de.
Yapma. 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 Yapma.
Tamam mı abası?
Korkarım.
Ben ona düşerim.
Ah.
Ben ona düşerim.
Ay <laughs> Ellerini yerim senin ellerini.
Ben ona düşerim. Ben buna düşerim.
Ben buna dayanayım.
Ben buna düşerim.
Kızarsın değil mi kızım?
Ben buna düşerim.
Aferin sana bebeğim.
Ben buna düşerim. Ben buna düşerim. Ben ona düşerim. Baba. Ben ona düşerim.
Tamam kız aşkım.
Düşerim.
Kız güzelim.
İneyim. Sonra ineyim.
İneyim kızayım diyor.